Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ukrayna Savaşı'nın 3. yıl dönümü nedeniyle 4. Kırım Platformu Liderler Zirvesi'ne video mesaj gönderdi. Mesajda barış vurgusu yaptı.
Değerli dostum Sayın Zelenski, kıymetli Ukraynalılar, sevgili Kırım Türk'ü soydaşlarımız, saygıdeğer katılımcılar, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 4. Kırım Platformu Liderler Zirvesi'ne video mesaj gönderdi.
Savaşın 3. yılını doldurduğumuz bu acı günde ülke ve millet olarak dost Ukrayna halkının yanında olduğumuzu öncelikle ifade etmek istiyorum. Geçtiğimiz 3 sene zarfında topraklarını savunurken hayatlarını kaybeden Ukraynalılar için taziye dileklerimi iletiyor, yakınlarına başsağlığı diliyorum.
Mesajında Rusya-Ukrayna Savaşı'na da değinen Cumhurbaşkanı Erdoğan, bir kez daha barış görüşmelerini işaret etti ve Türkiye'nin müzakereler için her zaman hazır olduğunu söyledi.
Türkiye 2014 yılında Kırım'ın ilhakından bu yana uluslararası hukukun temel ilkeleri doğrultusunda Ukrayna'nın haklı davasına gereken desteği vermiştir. Bundan 3 sene önce çatışmalar başladığında savaşa karşı olduğumuzu nasıl ilan ettiysek, bugün de savaşın müzakereler vasıtasıyla sonlandırılması için her türlü gayreti göstermeye kararlıyız. Bunu yaparken Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, egemenliği ve bağımsızlığına olan güçlü desteğimizi sürdürüyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan mesajını barış vurgusu yaparak sonlandırdı.
En başından beri savunduğumuz üzere adil ve kalıcı barışa giden yol ancak ve ancak savaşın her iki tarafının da eşit ve hakkaniyetli bir şekilde temsil edildiği bir denklemle açılabilir. Sayın Zelenski ile geçtiğimiz hafta Ankara'da Türkiye'nin bu önemli kavşakta sağlayabileceği katkıları ve müzakerelere ev sahipliği yapma istediğini de ele aldık. Şunu tüm samimiyetimle ifade etmek isterim. Gelecek sene savaşın değil, barışın yıl dönümünü idrak etmek için hepimize önemli sorumluluklar düşüyor. Türkiye olarak adil ve kalıcı barışın tesisi için tüm gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.